Merhaba ve bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynak Yaşar Kemal'in dev eseri İnce Memed'in kendisi. Yani romanın bize sunduğu o zengin dünya ve tabii olay örgüsü.
Hı.
Bugün bu metinlere dalarak Torosların ve Çukurova'nın o sert ama bir yandan da büyüleyici coğrafyasında filizlenen bir isyanın köklerine ineceğiz. Yani Mehmet'in hikayesinin başlangıcına ve onu şekillendiren koşullara şöyle bir yakından bakacağız.
Evet, buradaki amacımız sadece olayları ard arda sıralamak değil aslında. Daha çok bu anlatın katmanlarını biraz aralamak, Yaşar Kemal'in kelimeleriyle çizdiği o dünyanın dokusunu hissetmek gibi.
Evet.
Toprağın kokusundan tutun, insanların korkularına, umutlarına ve tabii isyanına uzanan bir yolculuk bu. Hatta coğrafyanın kendisi bile sanki bir karakter gibi romanda.
Kesinlikle. O zaman hemen o coğrafyadan başlayalım mı? Kaynaklarımız bize Akdeniz kıyısından başlayıp Torosların zirvelerine uzanan bir dünya çiziyor. Bir anda bataklıklar, sık çalılıklarla dolu bir Çukurova var.
Hı hı.
Diğer yandaysa aniden yükselen o sarp kayalıklar, çam ormanları. Özellikle Dikenli Düzü diye bir yer var ki, anlatılanlara göre adeta dünyadan kopuk, kendi kanunları olan bir mikrokozmos gibi.
Aynen öyle. Ve bu dikenli düzünün tam merkezinde de Değirmenoluk köyü ve tabii ki Abdi Ağa gerçeği duruyor. Şimdi burada ağa dediğimizde şunu belki netleştirmek lazım dinleyicimiz için. Sadece bir toprak sahibi değil bu.
Değil tabii.
Köylülerin emeğini, hani o ortakçılık denen sistemle sömüren, gücü asla sorgulanamayan feodal bir beyden bahsediyoruz aslında. Onun varlığı, yani tüm o coğrafyanın sertliği kadar belirleyici karakterlerin kaderinde.
Çok doğru.
O meşhur çakır dikeni gibi adeta en çorak yerde bitiyor, mevsimlerle renk değiştiriyor. Hem bir dayanıklılık hem de belki de bir çoraklık sembolü.
İşte tam da bu çakır dikenliğin ortasında, kan revan içinde, böyle korkuyla kaçan genç bir çocukla tanışıyoruz, Mehmet.
Evet.
Tek bir isteği var, Abdi Ağa'dan, o köyden kaçıp kurtulmak. Bu ilk kaçış denemesi aslında onun bütün hayatını şekillendirecek bir isyanın ilk kıvılcımı gibi sanki, değil mi? İçinde bulunduğu çaresizlik ve baskı gerçekten çok çarpıcı.
Çok doğru. O kaçış anı Mehmet'in ruh halini tam olarak özetliyor aslında. Korku var, müthiş bir özgürlük arzusu var ve bir tür kimlik arayışı da var hatta. Adını değiştirip başka biri olma hayali kuruyor o sırada.
Evet, kara mıstık olmak istiyor.
Aynen, Abdi Ağa'nın zulmü o kadar somut ki Mehmet daha sonra Süleyman Emmi'ye sığındığında bunu anlatıyor. Nasıl dövüldüğünü, günlerce ağaca bağlı bırakıldığını.
Bu bireysel zulüm anında toplumsal bir etki de yaratıyor tabii. Ağa hemen annesini sıkıştırıyor, bütün köy Mehmet'i arıyor falan.
Süleyman Emmi'nin yanında bulduğu o kısacık güvenli limanda aslında köyünün hemen yanı başında olduğunu öğrenince bir anda kabusa dönüyor. Ve o yasak geliyor. Kınalı Tepe'ye asla geçmeyecek. Ama Mehmet ne yapıyor? O yasağı çiğniyor.
Çiğniyor, evet.
Bu sadece bir merak mı sizce? Yoksa hani kaderinden kaçamayacağının bir işareti mi? Orada Pancar Hösük ile karşılaşması ve sırrının açığa çıkma tehlikesi. Gerilim iyice artıyor o noktada.
Bence ikisi de var işin içinde. Yani hem çocuksu bir merak, bir özlem var köyüne dair, hem de o baskıdan aslında tamamen kopamayışının bir göstergesi bu. Hösük ile karşılaşmasıysa o kapalı köy toplumunda bilginin hatta dedikodunun ne kadar güçlü bir silah olabileceğini gösteriyor bize.
Hı hı.
Mehmet farkında bile olmadan kendini ele veriyor aslında ve ağanın ağına doğru çekiliyor resmen.
Köye döndüğünde ise hayat yine aynı. Zorluklar, o harman yerindeki boğucu sıcak, bitmek bilmeyen iş ama bir yandan da hayaller devam ediyor. Arkadaşı Mustafa ile kasabaya gitme hayali kuruyorlar. Yoksulluktan bir anlık da olsa kaçış umudu bu.
Tabii.
Özellikle kasabaya gitmek için giydiği o nakışlı çoraplar. Anlatıda bu detayın altı epey çiziliyor. Sanki hem bir geleneği hem de Hatçe'ye duyduğu o ilk, hani filizlenen gençlik aşkını simgeliyor gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle çok sembolik bir detay o çoraplar. Bence Mehmet'in içindeki o isyan tohumlarının sadece zulme karşı değil, aynı zamanda aşka ve kendi hayatını seçme arzusuna karşı da, yani onlarla da beslendiğini gösteriyor. Kasaba hayali dediğiniz gibi dış dünyanın cazibesiyle köyün o katı gerçekliği arasındaki derin uçurumu da vurguluyor. Ama o hayaller ne kadar masum kalabilir ki orada?
İşte kalamıyor. Kasabadan dönüşte Mehmet'in kararı artık çok net. Abdi Ağa'nın yeğeniyle nişanlı olan Hatçe ile kaçacaklar. Annesinin bütün korkularına rağmen bu karar alınıyor ve bu artık geri dönülmez bir adım.
Evet.
Bu sadece iki gencin aşkları için kaçışı değil, bu doğrudan Abdi Ağa'nın otoritesine, onun kurduğu düzene açık bir başkaldırı.
Tam olarak bu. Aşk burada isyanın fitilini ateşleyen bir katalizör görevi görüyor adeta. Fırtınalı bir gecede ormana sığınmaları, sonra bir mağarada ateş yakıp yakınlaşmaları, doğanın o vahşiliği onların hem duygusal yoğunluğunu hem de içine düştükleri büyük tehlikeyi yansıtıyor gibi. Ve tabii ki bu başkaldırının bir bedeli olacağı çok açık.
Bedeli de ağır oluyor maalesef. Abdi Ağa, Topal Ali gibi usta iz sürücülerle peşine düşüyor hemen. Mağarada kıstırılıyorlar ve ormanda o kaçınılmaz yüzleşme yaşanıyor.
Ağa'nın canlı yakalayın emri var bir yanda.
Hı hı.
Diğer yanda Mehmet'in Hatice'ye seni onlara vermem deyişi. İşte o an Mehmet'in dönüşümünü çok net görüyoruz. O korkak çocuk gidiyor, yerine koruyucu bir figür ortaya çıkıyor ve kan dökülüyor. Ağa'nın yeğeni Veli ölüyor, Abdi Ağa da yaralanıyor.
İşte bu olay Mehmet'i tamamen farklı bir yola sokuyor. Artık sadece bir kaçak değil, aynı zamanda katil damgası yemiş bir kanun kaçağı durumunda. Ve sığınabileceği tek yer neresi? Dağlar ve eşkıyalar. Deli Durdu'nun çetesine katılmasıyla birlikte de bambaşka bir şiddet ve ahlak dünyasıyla tanışıyor.
Deli Durdu'nun acımasızlığı gerçekten sarsıcı anlatılıyor. Yaşlı bir adamı, 5 tane atlıyı, hatta ağlayan bir çocuğu bile çırılçıplak soymaları, Mehmet'in bu duruma duyduğu o tiksinti ve öfke çok belirgin. Hatta içinden Durdu'yu vurmak bile geçiyor bir an. Burada ilginç bir nokta var sanki. Mehmet bir zulümden kaçarken başka bir tür zulümün içine düşüyor gibi.
Evet, bu onun için çok kritik bir ahlaki sınav aslında. Deli Durdu'nun vahşeti, Mehmet'in kendi içindeki o adalet duygusuyla fena halde çatışıyor. Eşkıyalık hayatının sadece dağlarda özgürce gezmek olmadığını, kendi içinde de karanlık yönleri olduğunu görüyor. Burada şu soruyu sormak lazım belki de. Koşullar insanları ne kadar değiştirir? Mehmet Durdu gibi olabilir mi acaba?
Ama olmayacağını gösteriyor gibi, değil mi? Daha sonra Cabbar ile konuşurken söylediği o sözler çok anlamlı bence. İnsanların üstüne çok varmamalı. Bir yerleri var, bir ince yerleri. İşte oraya değmemeli. Bu, onun Abdi Ağa'dan da Deli Durdu'dan da farklı bir çizgide durmaya çalıştığını gösteriyor.
Kesinlikle.
Nitekim Deli Durdu'nun hani kendilerine sığınak veren o cömert Yörük Bey'i Kerimoğlu'nu soymaya kalkması artık bardağı taşıran son damla oluyor Mehmet için.
Aynen. Kerimoğlu olayı Mehmet'in ahlaki kopuşunu tam olarak simgeliyor. Misafirperverliğe yapılan o ihanet onun asla kabul edemeyeceği bir şey. Cabbar ve Recep Çavuş ile birlikte Durdu'dan ayrılması kendi ilkelerine dayalı, daha küçük ama belki daha ahlaklı diyebileceğimiz bir çete kurma yolunda attığı ilk adım oluyor.
Kendi yolunu çiziyor artık.
Evet, kendi yolunu çizmeye başlıyor. Bu dünyada ittifakların ne kadar kırılgan olduğunu, ihanetin ne kadar yaygın olduğunu da acı bir şekilde tecrübe ediyor tabii.
Mehmet'in kendi mücadelesi bu şekilde sürerken, anlatı bize bir de başka bir güçlü direniş hikayesi daha sunuyor. Iraz Ana.
Evet, Irazana.
Kocası öldürülmüş, toprağı elinden alınmış, oğlunu adalet ararken kaybetmiş ama asla yılmamış, intikamını almış ve sonunda hapse düşmüş bir kadın.
Bu hikaye Mehmet'in mücadelesini nasıl bir bağlama oturtuyor sizce? Ne katıyor?
Evelyn Ana'nın hikayesi bence çok önemli çünkü yaşanan adaletsizliğin ve baskının sadece Mehmet'e özgü olmadığını, bunun sistemik bir sorun olduğunu çok net gösteriyor. Toprak meselesi, cezasız kalan cinayetler, sistemin zayıfları koruyamaması, Iraz Ana'nın o dimdik duruşu, anaçlığı ve intikam yemini baskıya karşı verilen mücadelenin farklı yüzlerini ortaya koyuyor ve Mehmet'in hikayesine müthiş bir derinlik katıyor bence.
Ve kader bu iki karakteri, yani Hatice ile Iraz Ana'yı hapishanede buluşturuyor. Orada kurulan o güçlü bağ, hapishane koşullarının zorluğu bir yandan, bir de Mehmet'in öldüğüne dair gelen o yalan haberin Hatice'yi yıkması ama Iraz'ın ona sürekli umut vermeye çalışması, kadınların dayanışması ve zorluklar karşısındaki dirençleri de anlatının gerçekten önemli bir parçası.
İyi gösteriyor. Umutsuzluk var, söylentilerin yıkıcı etkisi var ama aynı zamanda en zor koşulda bile filizlenen bir dayanışma ve yaşama tutunma isteği de var. Hatice'nin yaşadığı o psikolojik baskı ve İraz'ın tecrübesiyle ona yol göstermesi bu karakterleri daha da ete kemiğe büründürüyor.
Mehmet ise dışarıda kendi mücadelesine devam ediyor tabii. Cabbar ve Recep Çavuş ile Değirmenoluk'a geri dönüyorlar ve öğreniyorlar ki Abdi Ağa, Mehmet'in eşkıya olduğunu duyunca korkup kaçmış köyden.
Evet, bu önemli bir dönüm noktası.
Bu, Mehmet'in artık nasıl bir güç sembolüne dönüştüğünü de gösteriyor aslında. Ancak Ağa'nın ailesiyle yüzleştiğinde Recep Çavuş'un o intikam hırsına rağmen çocukları bağışlaması onun farkını bir kez daha ortaya koyuyor.
Bu çok kritik bir an. Mehmet, Abdi Ağa gibi böyle topyekün bir yok ediş peşinde değil kesinlikle. İntikam alırken bile bir tür adalet ve merhamet ayrımı yapmaya çalışıyor. Masumları hedef almıyor. Bu onun liderlik anlayışının hem ağadan hem de Deli Durdu'dan ayrıştığı çok önemli bir nokta. Ancak köylülerin tepkisi de çok ilginç orada. Bir yandan bir rahatlama var ama diğer yandan ağanın döneceği korkusu hemen ağır basıyor.
Ve Mehmet o iddialı adımı atıyor. Toprakların ve öküzlerin artık köylülere ait olduğunu, ortakçılığın bittiğini ilan ediyor. Ardından da o çok sembolik eylem geliyor. Çakır dikenliliğin yakılması. Yeni bir başlangıç, temiz bir sayfa umudu. Müthiş bir an gerçekten.
Evet, o dikenlerin yakılması çok güçlü bir metafor. Yılların baskısını, çoraklığını yok etme, yerine yepyeni bir düzen kurma vaadi var orada. Başlangıçta köylülerde müthiş bir coşku var, bir umut beliriyor. Ama işte o umut ne kadar kalıcı olabilir ki? Abdi Ağa'nın hayaleti bile yetiyor korkuyu yeniden alevlendirmeye.
Maalesef öyle oluyor. Topal Ali'nin yaydığı ağa yaşıyor Mehmet öldü söylentisi köylülerin anında Mehmet'e sırt çevirmesine neden oluyor.
Bu değişimin ne kadar zor olduğunu, o kökleşmiş korku sisteminin ne kadar güçlü olduğunu gösteren acı bir ders oluyor Mehmet için.
Evet.
O idealist düzen kurma girişimi acı bir hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor ve köyden ayrılmak zorunda kalıyorlar.
Bu, Mehmet'in idealizminin sert gerçeklikle çarpışması aslında. Tek başına bir iradenin köklü bir sistemi ve onun yarattığı o korku kültürünü bir anda değiştiremeyeceğini görüyor. Kolektif eylemin önündeki en büyük engelin yine o kolektif korku olması hikayenin trajik ironilerinden biri bence.
Ama mücadele tabii ki bitmiyor. Abdi Ağa'nın peşine düşüyorlar bu sefer. Aktozlu köyündeki takip, Hüseyin Ağa'nın evinin kuşatılması ve çıkan yangın. Bu takip sırasında şiddetin dozu yine artıyor ve masumlar da zarar görüyor maalesef. Recep Çavuş'un intikam hırsı burada daha da belirginleşiyor sanki.
Hı hı.
Abdi Ağa'nın akıbeti ise belirsiz kalıyor o yangında. Yanıyor mu, kaçıyor mu belli olmuyor.
Recep Çavuş karakteri belki de kendi geçmişinin travmalarıyla hareket ediyor sürekli. Abdi Ağa'nın belirsiz kaderi ise gerilimi canlı tutuyor ve mücadelenin henüz bitmediğini hissettiriyor bize.
Yangın sonrası kaçışları da çok zorlu geçiyor. O bük denilen sık çalılıkların içine giriyorlar, Asım Çavuş'un takibinden kurtulmaya çalışıyorlar. Recep Çavuş'un yaraları ağırlaşıyor ve orada ölüyor. Onu oraya gömüp mezarını bir dut fidanıyla işaretlemeleri oldukça dokunaklı bir an.
Doğanın o sertliği, kaçakların umutsuzluğunu ve yorgunluğunu yansıtıyor adeta. Recep Çavuş gibi karmaşık bir karakterin ölümü, eşkıyalar arasındaki o zoraki yoldaşlığı ve mücadelenin bedelini bir kez daha hatırlatıyor. O dut fidanı ise vahşi doğanın ortasında bırakılmış bir umut ya da bir hüzün işareti gibi duruyor.
Anavarza kayalıklarına sığındıklarında Mehmet bir durup düşünüyor. Tüm bu yaşadıklarına rağmen hedefi hala aynı. Dikenli düzüne geri dönmek, köylülerin toprak sahibi olmasını sağlamak, ortakçılığı bitirmek. Hatta Aktozlu halkı için bile bir şeyler yapma isteği duyuyor içinde. Bu onun karakterindeki olgunlaşmayı ve sorumluluk duygusunu gösteriyor bence.
Kesinlikle eşkıya kimliğine bürünmüş olmasına rağmen onun asıl motivasyonunun o sosyal adalet arayışı olduğu hiç değişmiyor. Yaşadığı tüm acılar ve hayal kırıklıkları onu hedefinden saptırmıyor, belki daha da biriliyor hatta. Bu da onu basit bir intikamcıdan bir halk kahramanı figürüne doğru yaklaştırıyor.
Tam da bu noktada genel af haberi geliyor ve Hatice ile Uras hapisten çıkıyor. Bu haber Mehmet'i nasıl etkiliyor peki? Bütün o büyük idealler kişisel bir arzuyla, yani Hatice'yi görme isteğiyle bir an için sanki geri plana itiliyor gibi.
Bu çok insani bir tepki tabii. Aşkın ve kişisel bağların gücünü gösteriyor bize. Cabbar'ın bütün uyarılarına rağmen Mehmet büyük bir risk alarak Hatice'yi karşılamaya gidiyor.
Bir liderin ya da bir sembolün bile zaafları olabileceğini, duygusal dürtülerle hareket edebileceğini görüyoruz. Bu durum onun trajedisini de derinleştiriyor aslında bir yandan.
Ve o riskli kavuşma anı geliyor. Kamışlıkta pusu kuruyor, jandarmalarla çatışıyor, Hatice İraz'ı kurtarıyor. Mehmet'in eşkıyalık becerilerini bu kez tamamen kişisel bir amaç için kullandığını görüyoruz. Ama tehlike hemen enselerinde. Asım Çavuş ve Kara İbrahim'in amansız takibi başlıyor peşlerinden.
Kaçış yeniden başlıyor ama bu kez yanlarında savunmasız kadınlar ve yaklaşan bir doğum var. Sarp Ali Dağ'daki o mağarada saklanmaları, yiyecek kıtlığı, Hatice'nin hamileliğinin son demleri, kaçak hayatının bütün zorlukları katlanarak artıyor artık.
Ve ihanet yine kapıda. Bir çobanın yerlerini ihbar etmesiyle Asım Çavuş dağı kuşatıyor. Tam çatışma anında Hatice'nin doğum sancıları başlıyor. O an çok kritik. Asım Çavuş teslim ol çağrısı yapıyor, Mehmet reddediyor ve tam o sırada korkunç bir tipi başlıyor. Doğa yine devreye giriyor sanki, değil mi?
Takibin doruk noktası ve doğanın o beklenmedik müdahalesi, Asım Çavuş'un cephane bırakıp çekilmesi acaba taktiksel mi yoksa bir anlık insaniyet mi? Bu da düşündürücü bir nokta. Ama Mehmet'in en umutsuz anda bile boyun eğmemesi karakterinin özünü yansıtıyor. Doğumun o kaos ve ölüm tehlikesi ortasında gerçekleşmesi ise hayatın ve mücadelenin nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor.
Sonrasında yayılan haber var. Mehmet tipi de öldü. Bu haberin yankıları da çok ilginç. Değirmenoluk'ta önce bir yas havası, sonra hemen ağanın dönüş korkusu başlıyor. Ama öte yandan Vay Vay köyünün Mehmet'ten ilham alıp kendi ağalarına baş kaldırması gibi bir durum var. Mehmet bir efsaneye dönüşüyor adeta yaşarken bile.
Evet, söylentinin gücü ve Mehmet'in yarattığı etkinin artık kendisini aştığını görüyoruz. O belki hayatta olmasa bile başlattığı o isyan kıvılcımı başka yerlerde yankı buluyor. Ancak tehditler de sürüyor tabii. Abdi Ağa'nın Ali Safa Bey'le işbirliği yapması, yetkililerin baskısının artması, yani mücadele ve baskı döngüsü devam ediyor aslında.
Ve ne yazık ki kaynaklarımızın işaret ettiği son olaylardan biri de Alayar'daki çatışma ve Yüzbaşı Faruk kuvvetleriyle mücadele sırasında Hatice'nin trajik ölümü. Mehmet'in yaşadığı o büyük acı. Bu mücadelenin ödenen en ağır bedellerinden biri oluyor şüphesiz.
Kişisel trajedinin o büyük adalet ve özgürlük savaşının bir parçası haline gelmesi. Hikayenin bu noktası, mücadelenin sadece bir kahramanlık destanı olmadığını, aynı zamanda çok derin acılar ve kayıplar içerdiğini de bize acı bir şekilde hatırlatıyor.
Evet, İnce Mehmet'ten elimizdeki bu anlatı parçaları bize ezilen bir köy çocuğunun nasıl bir isyan sembolüne dönüştüğünü, adalet arayışını, aşkı, ihaneti ve mücadelenin o ağır bedelini gösterdi.
Çukurova'nın ve Torosların o çetin dünyasına birlikte tanıklık ettik. Peki tüm bunlardan çıkaracağımız ana fikir ne olabilir acaba?
Bence bu metinler adaletsizliğe karşı direnişin bir yerde kaçınılmazlığını ama aynı zamanda ne kadar karmaşık ve maliyetli olduğunu gözler önüne seriyor. Yaşar Kemal'in o güçlü diliyle doğa ve insan tamamen iç içe geçiyor. Toprak kadar sert, diken kadar dirençli ama bir o kadar da kırılgan karakterler görüyoruz. Zulmün bireysel ve toplumsal etkileri, umudun ve korkunun o sürekli mücadelesi, çok katmanlı bir insanlık durumu çıkıyor karşımıza.
Ve siz dinleyicimiz için de şu soruyu bırakalım o zaman. Mehmet'in bu uzun yolculuğu ve bu anlatının sonunda hissettiğimiz o bitmemişlik duygusu, böylesi köklü baskı ve sömürü döngülerini kırmak gerçekten mümkün müdür? Tek bir İnce Memed yeterli mi sizce, yoksa bu mücadele hep yeniden başlamaya mahkum bir efsane midir? Üzerine düşünmeye değer sorular bunlar. Bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.